Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok çılgın, ürkütücü bir video ile karşınızdayız. Devamını çekeceğiz demiştim. Akşam ekiple beraber buraya gireceğiz.
Evet.
Düşüncelerin ne peki senin?
Düşüncelerim çok aksiyonlu, fena geçecek. Korku dolu anlar geçecek.
İki kişiydik o videoda. Burada şu an 3 kişiyiz. Gireceğiz. İlk önce Bodrum'dan başlayacağız. Şu şekilde dış görünümünü bir alalım.
Vay be.
Dış görünümünü gördünüz. Şimdi içeriye giriyoruz. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, Bodrum'a giriyoruz. Kaydı kesme, tamam mı?
Dikkat et.
Geç abi, geç geç. Oy oğlum.
Çok değişik bir yer.
Şöyle aman ayağınız kaymasın.
Ürpertici.
Sen şu telefonun bir flaşını yak, ışığını yak.
Var burada. Oğlum burası kaç ya?
Oha.
Biraz yavaş gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Hatta kameramı sen al.
Altta bir daha bodrum var arkadaşlar. Gelin şöyle gösterelim kamera.
Arkadaşlar göz gözü görmüyor. Şöyle şöyle biraz ilerleyelim.
Dur dur dur.
Burada çukur var. Gösterelim.
Sen beni al. Şuraya git, şuraya, şuraya.
Çukur.
Alt bodrum arkadaşlar.
Arkadaşlar altta bir kat daha var. Çok büyük bir yer.
Aşağı kata girer miyiz?
Nasıl gireceğiz? Evet arkadaşlar. Şurası ne?
Gel gel gel, orası başka.
Aa, burası arkası duvar. Toprak.
Evet arkadaşlar, geçen videoda da dediğim gibi burada birileri kalıyormuş. İnşallah onlara rastlamadan burada sağ salim çıkarız. Devam edelim. Elimizden geldiğince sizlere her yeri göstermeye çalışacağız. Hele o alt katı, onu da göstermeye çalışacağız.
Arkadaşlar bu sefer benim fenerim yok. Benim fenerim biliyorsunuz mezarlık videosunda bayağı iyi aydınlatıyordu. İzleyenler bilir.
Arkadaşlar yemin ederim buraya şu an ilk defa giriyorum. Vallahi billahi.
Burayı birinci videoda arkadaşlar hatırlar. Burayı göstermiştik. Yukarıdan. Burası korkunçtu hatta. Buraya girmeyi cesareti yok.
Oy oğlum, siyah siyah poşetler var. Şişeler falan var.
İçki içmişler. Kimse girmiyor.
Arkadaşlar bakın.
50 yıllık bina, ürpertici bir yer.
Ses yapmayın. Evet arkadaşlar bak şuraya alalım. Biz şuradan sizlere görüntü çıkaralım.
Şuradan arkadaşlar.
Birinci videoda hatırlarsınız. Geç şuradan, şuradan şöyle.
Oğlum çok karanlık lan.
Biraz şuraya duralım. Birlikte duralım.
Birbirinizden ayrılmayın, birbirinizden ayrılmayın.
Ayrılmıyoruz.
Burada gördüğünüz gibi bir tane daha çukur var. Alt kat geliyor. Oraya da ineceğiz.
Alt kat. Alt kat fena ya.
Çok fena. Bunun bir de alt katı mı var ya? Arkadaşlar burada bir şey yapmışlar.
Oy.
Peşte çekmişler.
Bu ne oğlum?
İşte benim en korktuğum şeyler de bunlar zaten bak. Burada kameraman, kameraman. Sen benden ayrılma. Yani görüyorsunuz oturmuşlar falan filan. Buradan çıkalım bir saat sonra. Bir aşağı kata bakalım mı?
İnşallah bir şey olmaz. Kapkaranlık arkadaşlar.
İçki var.
Bak ışığı kapattım bak gör.
Aşağı bakalım aşağı.
Burada volüm var. Efes var.
O ne lan?
Efes.
Oy.
İşte bak buralar kuytu köşe yerler olduğu için buralar tinercilerin bulunduğu mekanlar.
Efes gördüğünüz gibi.
Şu aşağıya gösterebilir misin? Buraya inelim mi? İnelim mi? Burası bir karanlık.
Arkadaşlar göz gözü görmüyor.
İnelim mi?
Oğlum nasıl gireceğiz?
Evet arkadaşlar, buraya girmeye çalışacağız. Hemen şu buraya geldiğimiz taraftan aşağı doğru ilerleyen yer de var.
Merdiven var.
Bir girelim mi girebilir miyiz, giremez miyiz bakalım oraya. Gel.
Şuralara falan.
Aşağı katında var.
Aşağısı.
Arkadaşlar şimdi aşağı doğru iniyoruz.
Ha buradan iniş.
Anne sen insene. Buraya inerken önden benim.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada arkadaşlar Hasan abi benim abim oluyor.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar biz buraya giriyoruz ama bizim üstümüzde hiçbir şey yok yani. Kendimizi nasıl savunacağız?
Selam.
Tinercilere, balicilere karşı. Bir de buraya cin...
Bastığımız yere dikkat edin. Arkadaşlar burada ayıp ayıp şeyler var.
Oo. Oğlum oraya göstermeyelim ya.
Burayı göstermeyelim, burayı göstermeyelim.
Tamam.
Buraya gel, buraya, buraya, buraya.
Ya. Arkadaşlar burada çok kötü bir şey var da onu gösteremeyeceğim maalesef.
Kameraman, burası zifiri karanlık. Karanlığı bir gösterelim. Kapatın ışıkları.
Arkadaşlar
Kapat, kapat, kapat.
onun bu iyi aydınlatıyor.
Hasan abi ışığı kapat.
Durma.
Ses geldi.
Bak zifiri karanlık.
Bir ses geldi.
Soldan.
Arkadaşlar burası toprak.
Burası toprak.
Aynen.
Soldan.
Fena.
Oğlum girmeyelim la. Başımıza bir iş gelir, hemen çıkıverelim.
Girdik bile, şu soldan ilerleyelim.
Hemen çıkalım bence.
Arkadaşlar hemen bak çıkacağız. Çok tehlikeli, ürpertici bir yer.
Arkadaşlar burası çıkışa geliyor. Burası alt katın bir otopark girişi. Çıkışı da gösterelim sizlere.
Burada lastikler var.
Aynen.
Burası çıkış.
Kim köpek var.
Yemin et.
Vallahi köpek var, kaç.
Yemin et.
Köpek var lan, köpek var lan. Oğlum köpek bize bir baktı. Gel gel şöyle gidelim gel. Gel gel. Şuralara bakmadık gel. Oha burası bayağı büyük.
Abi. Dur. Abi gel abi.
Evet. Gel gel. Ayrılma birbirimizden.
Arkadaşlar şu örümcek ağlarına bakın.
O.
Görüyor musunuz arkadaşlar, şu örümcek ağlarına bakar mısınız? Arkadaşlar uzun yıllardır terk edilmiş. Burada 3. boyutta varlıklar var mı bilmiyorum. Varsa da biz buradan bir şekilde çıkalım yani. Şuralarda bir çekelim.
Çıkalım.
Kuş kaçtı.
Oğlum.
Ses geldi, ses geldi.
Ses geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe yarabbim. Oradan bir şey düştü.
Tövbe tövbe.
Bir şey birisi attı.
Diyorum ki size birbirinizden ayrılmayın.
Ses geldi.
Şu ileriden geldi bak, şu ileriden. Yok.
Biz buraya kayıt için geldik. Bir kayıt alıp çıkacağız. Yine sizin olan her şey sizindir. Bizim değil. Bir kayıt alıp çıkacağız.
Şu ileriden.
Bizi rahat bırakın.
Şurada.
Oğlum her taraf çamur ya.
Şurası merdivene çıkıyor.
Buradan geçmeyelim. Gelin şuradan gidelim.
Gel gel gel.
Oğlum ayakkabım çamur oldu. Oha.
Ha burası lav lav lav.
Lan mı?
Yukarıya çıkalım.
Gelin.
Arkadaşlar daha önceden buralarda da siftirmişler yani ya. Siftirmişler, bildiğin siftirmişler.
Bak. Oğlum. Arkadaşlar çok pis kokuyor.
Of. Çok pis kokuyor ya.
Buradan yukarıya çıkalım mı?
İyi.
Buradan yok, buradan çıkmayalım, gel.
Iy, hep çamur oldu ayaklarım ya. Git çıkmayalım buradan.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne zorlukta videolar çektiğimizi. Lütfen kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın. Bu ses ne, bu ses?
Buradan ses geliyor ileriden. İleriden.
Taş attılar.
Yürü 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 çıkalım.
Yukarıdan yürü yürü çık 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 çık. Zaten burada fazla oyalandık. Çık çık.
Ne var ki? Gel gel buraya gel.
Çık çık, buradan ses geldi, çık çık. Burayı çektik zaten. Oh çok şükür Allah'ım, bir an çıkamayacağız zannettim.
Evet arkadaşlar, burayı ilk videodan hatırlamışsınızdır şu şekilde. Burada kayıt yapmıştık. O kaydın devamını haydi geçelim yapalım. Buyurun.
Yavaş yürü. Bastığınız yere dikkat edin.
Evet arkadaşlar.
Görüyor musunuz?
Zifiri karanlık.
Kamera mı? Burayı bir önceki videodan da hatırlamışlardır. Tam abim burada çekim yaparken, tam bu esnada burada çekim yaparken oradan yukarıdan bir taş atmıştı. Aynen. Tam şu esnada. Evet arkadaşlar, kamerayı şu an abime verdim. Abim devam ettirecek. Erdem'le biz yine gezeceğiz. Abi sen kayıtta dur. Erdem gel biz gezelim.
Abi şurayı bir çekebilir misin? Şurayı bak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada başka bir yer yok. Burası çıkmaz. Sağa doğru dönüş yok yani. Hadi gidelim.
Gel devam edelim. Çıkalım buradan, çıkalım. Evet arkadaşlar, bir önceki videodan da buraları hatırlıyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Az önce aşağıdaydık. Aşağı kat tekrardan alabiliriz. Bu şekilde.
Telefonu düşürme.
Gel gel gel. Şimdi bizim buradan üst kata çıkmamız gerek. Üst kata nasıl çıkacağız? Aşağı. Ya binayı dolanacağız, öbür taraftan çıkacağız ya da aşağı kattan çıkacağız veyahut da buradan tırmanarak çıkacağız. 3 tane seçenek. Hangisini?
Bence dolanalım bence.
Tamam. Döndük etrafı, girişi bulduk. Buradan giriyoruz.
Şöyle arkadaşlar.
Kameraman.
Bakın.
Sen çekimi yap kameraman. Bizi çek. Evet arkadaşlar, hızlıca yukarılarda gösterelim. Sonra kapanış yapalım.
Aynen.
Geçelim.
Yukarıdan nereye açacağım bilmiyorum.
Bastığınız yere dikkat edin, çivi falan batmasın. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası aşağı kat. Biz yukarı gidelim. Aşağıya zaten sizlere.
Biz buradan gelecektik. Burası çamur arkadaşlar. O yüzden gelemedik.
Buraya da yağmur yağmış olur. Aha onlar ne? Onlar ne? Onlar ne? Ben çamaşırmış.
Ney?
Korktum.
Arkadaşlar geçen
O ney lan?
Bir şey.
videoda sizlere demiştim. Burada kalanlar var büyük ihtimalle diye. Burada çamaşır asmışlar. Namahrem, orayı göstermeyelim, orayı göstermeyelim. Evet arkadaşlar, sizlere şekilde gösteriyorum etrafı.
Arkadaşlar çukur.
Yavaş git yavaş.
Dikkat et, dikkat et.
Şu şekilde etrafa bakalım.
Arkadaşlar burası alt kat gibi o kadar korkunç değil.
Açık bir yer.
Yani ürpertici değil.
Burası açık olunca arkadaşlar çok korkunç değil de ayağımıza da çivi battı.
Alt kat çok ürkütücüydü ya. Vallahi bak.
Evet.
Alt kat bayağı ürkütücüydü. İlerleyelim. Bir üst katı daha var. Bunun üst katına gidelim. Sesler geliyor.
Ses mi geldi?
Sesler geliyor. Sesler geliyor. Yukarıya hemen çıkalım. Kameraman ışığı kapat. Kameraman ışığı kapat. Işığı kapat.
Evet arkadaşlar.
Vay be.
Şuradan çıktık.
Abi aşağı burası nasıl ya?
Manzara 10 numara.
Şu manzarayı bir al be. Ya be. Aa, ayağım, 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 ayağım,
Ne oldu? Oğlum.
Ne oldu?
ayağım.
Oğlum ne oldu lan?
Ayağım.
Ne oldu lan?
Uf, çivi girdi ayağıma, ayağıma
Ne oldu? Çivi mi?
Çivi, oha çiviye bak.
çivi girdi. Ayağıma çivi girdi. Uf, of, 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 ayağıma çivi girdi.
Çivi.
Vallahi girdi, billahi
Çivi.
Uy oğlum sivri.
girdi. Yemin ederim çivi girdi.
Çok sivri.
Bakalım ayağına.
Aa, girdi. Arkadaşlar, ayağıma çivi girdi.
Çok kötü oldu.
Tam basamıyorum. Arkadaşlar sizler için katlandığımız şeyleri görüyorsunuz. Lütfen bir kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Sizleri çok seviyoruz.
Eğer bu serilerin devamını gelmek istiyorsanız,
Bol bol like, abone.
eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumları çökertin. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar.
Abone olup like.
Arkadaşlar like'ları da çökertin arkadaşlar.
Sizleri çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın.
Öpüyorum.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.